Pazartesi günü Gönyeli'de eski belediye binası önündeki otobüs durağında şüpheli bir çanta bulunarak bomba uzmanları tarafından patlatılmış ancak sonrasında ihbarın asılsız olduğu anlaşılmıştı. Bunun üzerine hemen bir sonraki gün yani on beş Mart Salı günü de Gazimağusa'da bir bomba ihbarı yapılmış, olay yerine giden bomba imha ekipleri şüpheli çantayı fünyeyle patlatmış fakat sırt çantasından ayakkabı ve tişört çıkmıştı. Yine aynı gün Salı günü İskele'de Kordonboyu Caddesi üzerinde bulunan bir marketin önünde bomba ihbarı yapılınca Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti halkının aklında birçok soru işareti oluşmaya ve ciddi bir tedirginlik yaşanmaya başladı. Güzelyurt'tan gelen çöpte havan mermisi bulunduğu yönündeki haber ise yürekleri ağıza getirmişti. Vatandaşların kimi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin güvenli olan bir bölge olduğunu düşünse de birçok vatandaş endişe içinde kalabalık yerlerden uzak durmaya çalışıyor ve gündelik yaşamlarına devam ediyorlar.
Çünkü üniversiteye adam oldular. Çünkü üniversite.
İşte yaşanan tüm bu olayların üzerine Ada T V haber ekibinden İrem Erhan ve Emir Abdurrahman Bulut halka mikrofon uzattı. Halk yaşananlardan endişeli.
Ankara'da yaşanan patlamanın ardından ülkemizin birçok yerinden de bomba ihbarı haberleri gelmeye başladı. Bu konu hakkındaki düşüncelerini vatandaşlarımıza soruyoruz. Son zamanlarda Kıbrıs'ta da Türkiye'de olduğu gibi çok sayıda bomba ihbarı haberi gelmeye başladı. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bu konu hakkında e, hükümetimizin çok ciddi olması lazım. E, bazen otobüs duraklarında çocuklar, okula giden çocuklar çantalarını unutmuş olabilirler. E, bu sefer bunu dönüp de e, bomba ihbarıymış gibi polise bildirmeleri, bilmiyorum ki artık ne kadar doğru olabilir yani. Bizim Gönyeli'de de oldu geçen hafta. Otobüs durağında oturma yerinin üzerinde. Gittiler, bomba uzmanları geldi, imha ettiler. İçinde kalem, defter vesaire, cetveller gibi şeyler çıktı yani. Ama yine de tabii her ihtimale karşı hükümetimiz tedbirli olması lazım, dikkatli olmamız lazım ki vatandaşımızın huzurlu olması için.
Vallahi Kıbrıs'ta e, böyle bir şey olmaz, olamaz. Çünkü e, onlar hep oyundur yani bu. Çantayı mouse'tan bırakıyorlar. Bomba var. Yani insanlar korkusun diye, paniğe, insanları paniğe sokmak için. Yani onun için öyle şeyler aldırmayacağım fazla. Kıbrıs'ta olmaz yani. Yani e, e, zaten öyle bir şey olmadığı için korkumuz da yok yani burada.
Benim tek düşündüğüm bir şey vardır. Bir sansasyon olayını yaratmaya çalışırlar Kıbrıs'ta. Kıbrıs'ta böyle bir şey olacağına da inanmam.
Ülkemizde son zamanlarda yaşanan asılsız bomba ihbarları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Asılsız olması iyi aslında. Yani çok kötü bu olan durumlar da Türkiye'de. Nalet olsun teröre nalet. Asılsız bomba olması güzel. İnşallah hep asılsız olur diyeyim. Öyle olsun. Patlamasından iyidir.
İnsanların e, günlerdir Türkiye'deki böyle patlamaların ardından sürekli tedirgin yaşamalarına karşı bir e, önlem alınması lazım hükümet tarafından. Yani buna sağır kalmamaları lazım. Yani gerekli açıklamayı yapmaları lazım. Yani inşallah bizi tatmin edici bir cevap gelir devletten. Çünkü her gün ölenler var. Yani vatan sağ olsun tabii ki ama yani bu şekilde her gün şehit haberleriyle daha çok üzülmek istemiyoruz. Halkı böyle şeylerle korkutmamalar lazım. Yani asılsız olabilir ama ciddiyet payı da gerçekten var. Yani var olabilir. O yüzden tem, temkinli ve tedbirli olmaları bu konuda iyi olur.